Çanakkale Gelibolu'da çıkan yangın yoğun müdahale sonrası kontrol altına alındı. Boşaltılan köylerdeki vatandaşlar yeniden evlerine döndü.
Çanakkale Gelibolu'daki yangın tamamen kontrol altına alındı. Açıklama Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'dan geldi. Yumaklı, orman kahramanlarımızın cansiperhane mücadelesi sonucunda Çanakkale Gelibolu yangını tamamen kontrol altına alınmıştır dedi. Bakan Yumaklı, ormanlarımızı korumakla vatanımızı korumak arasında hiçbir fark olmadığını bir kez daha hatırlatıyor. Vatandaşlarımızdan yeşil vatanımızı koruma konusunda en yüksek hassasiyeti göstermelerini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Gelibolu'da ormanlık alanda çıkan yangın rüzgarın etkisiyle Eceabat ilçesindeki ormanlık alanlara sıçramıştı. İki ilçede 7 köy boşaltılmış, orman yangınına 12 uçak, 18 helikopterle havadan, 343 kara aracı ve 1300 personelle karadan müdahale edilmişti. Ayrıca bölgedeki tarihi alanlarda geçici süreyle ziyarete kapatılmıştı.